Yeğenim olarak ona çok büyük fedakarlıklarda bulundum. Güzel okuttum ondan sonra. Fakat sonra kendinden çok yaşça küçük bir sevgili bulmuş. Bunu bana defalarca anlattı. Uygun olmadığını çok söyledim. Olamaz böyle bir şey dedim. Fakat kesinlikle beni dinlemedi. Ben bunun sonuçta bir hüzünlü hayata dönüşeceğini anımsamıştım ama gençlik maalesef istediği şeyi yapıyor yani.
Halanızı niçin dinlemediniz? Yani sizin başınızda sizi büyüten, sanıyorum aynı zamanda annelik de yapan bir insan sizi uyarmış ve bununla ilgili hiçbir sonuca varmamışsınız ve kafanızın dikine gitmişsiniz.
Çok. Evet. Annesi.
Halanız sizi uyarmış. Yani artık yeğeniniz de genç bir hanım değil. Hayata oturmuş, iş hayatına atılmış bir hanımefendi.
Evet.
Ve sadece aşkının altına sığınıp böyle bir yanlış yapıyor olması açıkçası onun da suçlu olduğunu gösteriyor.
Evet, maalesef öyle.
Ve 200 milyar gibi bir kaybınız olmuş.
Evet, onu da bana defalarca söyledi. Böyle böyle vereceğim, çok zorda kalmış. Ben dedim ki kesinlikle böyle, belki seni maddiyat için sevmiş olabilir. 200 milyar az bir para değildi ama maalesef bunu bana kesinlikle yani itiraz etmeme rağmen yine de vereceğim diye tutturdu ve gitmiş.
Halanız bunu size söylemiş.
Kendi başına kredi çekmiş. Bundan benim kesinlikle haberim yoktu.
Peki sizin haberiniz yoktu.
Haberim yoktu. Haberim olsa zaten engellerdi.
Neden engel olmadınız diyecektim.
Mümkün değildi yani. Ama maalesef sonuçta hem o hem ben üzüldüm.
Peki
Zaten layık olmayan da bir sevgili buldu. Bunun önceden çok yanlış olduğunu defalarca şey yapmıştım kendisine ama maalesef işte
Sayın Nurhan Hanım, acaba psikolojik olarak ve geçmişte yaşamış olduğu bazı durumlar bu hale getirmiş olabilir mi?
sözümü dinlemedi.
Çünkü siz onu engellemeye çalışmışsınız, o hatasının farkındaymış ama sanıyorum bunun önüne geçememiş.
Evet.
Sürekli hatalarını aşkının üstüne yıkıyor. Burada bir psikiyatrımız var, ona bir soru yöneltmek istiyorum. Sayın Özaydın, sizce hanımefendinin geçmişte yaşamış olduğu herhangi bir olay, ailesi veya yaşamıyla ilgili bir durum söz konusu olabilir mi? Çünkü yanlış olduğunu bile bile kararın arkasından gitmeye devam etmiş, onu engelleyen insanlar var. Bunun sebebi ne olabilir? Buna nasıl bir açıklama getirebilirsiniz?
Evet, yani sonuçta sevgili Figen gibi hepimiz arzumuzun nesnesini yaratırız ve onun peşinden koşup gideriz. O da aynı şekilde davranmış. Okan Bey de kendi kaybettiklerini, gençliğini bulmak istemiş ve belki de aile sevgisinin yokluğunu Okan Bey de tamamlamak istemiş. Fakat onun eksiklerini görmeyerek, göz ardı ederek ve Okan Bey de var olan şeyleri gözünde büyüterek bunu yapmaya çalışmış. Tabii ki işte burada dediğim gibi aile içinde yaşanılan bazı durumlar, çocukluğuyla ilgili bazı sıkıntılar, hani kendisiyle de programdan sonra konuşabiliriz.
Daha derinlerde daha ayrıntılı bilgiler olabilir çünkü. Muhtemelen bu tarz sonuçlar bu noktaya getirmiştir. Anne babasıyla yaşamadığını duydum mesela ve halasının ona hep işte kurallar, bir de kurallar çerçevesinde bir hayat sunduğunu duydum.
Annelik yaptı.
Çünkü Figen Hanım o şekilde bize aktardı. Halamdan dolayı ben herhangi bir ilişki yaşamadım ve sadece işime verdim kendimi diye.
Evet.
Yani o kısıtlanma, yıllar içinde sevgisizlik, sonuçta hepimiz aşk isteriz, sevgi isteriz, karşı cinsin bize ilgi duymasını isteriz.
Mutlu bir birliktelik isteriz.
Onu da yakaladığı an Figen Hanım anlıyorum ve görüyorum ki her şeyi bırakmış, evet.
Bırakmak istememiş. Peki Sayın Güven, siz bir hukukçu olarak bu tip olayların kötü ve hüzünlü bitmesinin sebebini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bunun gibi haberlerle aslında karşılaşabiliyoruz. Aldatmalar sonucunda çiftler birbirlerini öldürebiliyorlar, birbirlerini yaralayabiliyorlar, birbirlerine büyük maddi manevi kayıplar verebiliyorlar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz de bununla karşılaşan insanlardansınız.
Toplumumuzda maalesef günden güne giden bir güven eksikliği ve bunun sonucunda oluşan kişilik bozuklukları giderek yaygınlaşmakta. Ve bu durumda kişideki sevgi açlığı farklı
Yansıtılmakta.
yanlış kişilerle, yanlış kişilere yönelmeye neden olabiliyor diye düşünüyorum.
Evet. Aslında Figen Hanım da burada hukuksal olarak bir suçlu durumunda değil mi? Sonuçta sokak ortasında bir beyefendiye saldırmış. Her sebep ne olursa olsun yargıya başvurmadan böyle bir şiddete başvurmuş. Sizce psikolojik destek alması gerekiyor mu Figen Hanım'ın?
Onun bu yaşadığı olumsuz şeyleri bir şekilde hayatından çıkarması, bunları unutması gerekiyor. Çünkü ne kadar yaşarsanız, ne kadar olumsuzlukları hayatınızda devam ettirirseniz, bunları düşünürseniz o kadar içinde boğuluyor ve o kadar içinden çıkılamaz bir ağ örüyorsunuz kendinize. Ve sonuç %90 şiddet oluyor maalesef ve o da hiçbir şeyi çözmüyor.
Hüsran.
Ben gerçekten diliyorum, umut ediyorum tekrar görüşürüz ve o yüksek enerjiniz, insanlara ilettiğiniz o yüksek pozitif enerjiniz devam eder. Bunun sizi etkilemesine izin vermezsiniz.
Evet, Figen Hanım'ı da aslında burada suçlu ilan ettik. Birazcık da fazla üstüne gittik. Ama Figen Hanım'ın şanslı olduğu bir konu var. Halası var ona akıl veren. Birazcık belki halasının aklından gitmiş olsaydı, kendi hayatını bu kadar keskin çizgilerle değiştirmeye kalkmamış olsaydı, maddi manevi bu kadar çok üzülmüş olmayacaktı.
Sayın Nurhan Hanım, size de teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Şimdi Okan'ı tekrar alacağız. Söylemek istediğiniz bir şey varsa Figen'e burada, herkesin içinde.
Figen çok sevdiğim yeğenim benim. Her zaman ona tamam bir yanlışlık yaptı, hata yaptı. Hatalar kişiler içindir. Her zaman ona ben maddi manevi arkasındayım. Hem halasıyım hem annesiyim. Onu çok seviyorum.
Halacığım benim.
Her zaman benim baş tacımdır. Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Sizin söylemek istediğiniz, aslında söyleyemediğiniz bazı gerçekler var mıdır? Yoksa her şey bu kadar anlattığınız kadar yüzeysel midir?
Her şey bu kadar yüzeysel değil bir kere. Yani hanımefendinin mağdur olduğu kadar en az ben de mağdurum. Yani sokakta bana yaptıkları özellikle. Bir de biraz önce şey demişti hani aşkım için her şeyi yaparım. Sizce ben de belki bunu aşkım için yapmış olmuyor, yani olamaz mıyım?
Ne diyorsunuz burada?
Ya belki sevgilimin ihtiyacı vardı. Belki bunu o yüzden yaptım. Hani Figen Hanım'ın halasına tutunacak bir gücü var. Belki benim sevgilimin hani kimsesi olmayabilir. Bunun için yaptığımı neden sormadınız bana?
Okan Bey, başka bir sevgiliniz mi var?
Bunun için yaptım zaten her şeyi. Figen Hanım,
Ama başka bir insanı mağdur ederek değil mi?
ama Figen Hanım'ın sonuçta halası var. Yani Figen Hanım ve karakter olarak da
Okan Bey, burada hile ve desise vasıtasıyla dolandırıcılık suçu işlediğinizi biliyor musunuz?
hayır. Zaten bunu her şeyi göze alarak yaptım ben.
O zaman kanunu bilmemek mazeret sayılmaz.
Ama kimse zaten hukuk kurallarının hepsini bilmez.
Okan Bey kendince haklı olduğunu söylüyor. Figen Hanım ise mağdur olduğunu söylüyor. Evet, ikisi arasında kalmış bir durumdayım ben de. İsterseniz son bir kez Okan ve Figen Hanım'la ilgili değerlendirmelerinizi alalım. Ne yapabilir bu iki genç çift ve ne yapmalılar? Sizden bir kez daha dinlemek istiyorum. Çünkü ben burada konuşursam çok ağır şeyler söyleyeceğim.
Ben öncelikle şunu söylemek isterim. Biraz önce bir soru sormuştunuz. Figen Hanım'ın psikolojik bir destek alması gerekiyor mu? Kesinlikle gerekiyor. Çünkü iş şiddet boyutuna varmış. Demek ki içinde kopan fırtınalar çok büyük Figen Hanım'ın. Ve
Şiddeti yapan mı yoksa yaptıran mı diye de bir soru sormak istiyorum.
Her ikisi de tabii ki. Kimse tek başına suçlu değildir. Okan Bey'i de çok üstüne gitmemek lazım. Sonuçta hepimizin hayatta bir takım hataları ve suçları oluyor. Ama her ikisine de psikolojik destekle daha düzenli ve mutlu bir hayata adım atmaları için yardımcı olabiliriz. Ama Figen Hanım'ın dediğim gibi kesinlikle psikolojik bir desteğe ihtiyacı var.
Aslında iki tarafta da hatalarını bildikleri halde devam ettikleri bir çizgi görüyorum. O çizgilerinden sapmamışlar.
Kesinlikle.
Peki bu problemleri nasıl atmayı düşünüyorsunuz hayatınızda? Ne yapmayı düşünüyorsunuz bundan sonrasında? Anladığım kadarıyla Okan Bey başka bir hanıma aşık ve siz hala Okan Bey'e aşıksınız ama hatalarınızdan artık sanıyorum ki ders aldınız. Ne düşünüyorsunuz Figen Hanım?
Olan olmuş artık. Kandırıldım, mağdur bırakıldım. Gururumla, sevgimle, yüreğimle oynandı. Çok incindim.
Peki siz bu durumda hiçbir vicdan sızlaması hissetmiyor
Artık istemiyorum yani.
Ya vicdan olarak hani ben de belirli bir sorumluluğa sahip bir insanım.
musunuz Okan Bey?
Hani kendimi suçlu hissedebiliyorum ama hani en azından bunu niçin yaptığımı sorduğumda içimi rahatlatan bir şey var.
Siz de sevginiz için yaptınız.
Evet. Hani hanımefendinin manevi yükünü belki hafifletemeyebilirim ama hani maddiyat olarak ileride mutlaka ödeyeceğim kendisine bunu.
Sizler bir şey söylemek istiyor musunuz?
Ben tekrarlamak istiyorum. Kanunu bilmemek mazeret sayılmaz ve bir kişiyi hile ve desise kullanarak kandırmak büyük bir suçtur. Dolandırıcılık suçudur. Ceza kanununda ciddi cezaları vardır. Ve ben Figen Hanım'a en kısa zamanda hukuki yollara başvurmasını en kısa zamanda diliyorum. Suçun oluştuğu savcılıkta suç duyurusunda bulunsun. Ayrıca gördüğüm kadarıyla psikolojisi son derece kötü bir durumda. Bu durumda manevi tazminat yoluna gidebilir ve alacak davası açabilir tanık deliliyle birlikte diyorum ve
Karşılıksız kalmamalı diyorsunuz bir hukukçu olarak. Siz bir yaşam koçu olarak insanları yönlendiren
Ben şunu söylemek istiyorum. Az önce de söylemiştim. Umarım kulağınıza girmiştir. Olumsuz yaptığınız her şey hayatınızda mutlaka size geri dönecektir. Aynanızı kendinize tutmalısınız ve ne hatalar yaptığınızı kendinizden görmelisiniz. Üzgün olduğunuzu söylüyorsunuz. Ben o üzgünlüğü sizde göremiyorum. Umut ediyorum ileriki günlerde buna gerçekten üzülür ve gerçekten telafi etmek için bir şeyler yaparsınız. Figen Hanım'a söyleyebileceğim tek şey var. Yani umut ediyorum tekrar görüşürüz. Umarım o yüksek enerjinizin, o sevgi, aşk enerjiniz tekrar size geri döner. Tekrar başka birine hissedersiniz ve hissedeceksinizdir mutlaka. Kesinlikle umutsuzluğa düşmeyin. Her şeyin bir çaresi var.
Teşekkür ederim.
Siz bir şey söylemek istiyor musunuz?
Teşekkür ederim. Benim söyleyebileceğim şu ki Figen Hanım bütün yaşadığı üzüntüleri geride bırakıp artık hayata, güzel şeylere adım atması, yoluna bakması ve üzüntüleri tekrarlayarak onların içinde yoğrulmaması. Çünkü o zaman hiçbir zaman yani tam olarak huzura kavuşamayız. Dediğim gibi bir psikolojik de destek alırsa ben de kendisine yardımcı olabilirim. Çok iyi olur kendisi için.
Evet.
Bu arada avukat talep edemeyen vatandaşlarımız için Baro'nun adli yardım kurumu var.
Teşekkür ederim.
Oraya da başvurabilir.
Evet.
Gerekli yardımı yönlendirip sağlayabiliriz kendisine.
Aslında görüyoruz ki çözümsüz kalan hiçbir sorunumuz yok. Yeter ki onları çözmek isteyelim. Siz sorunlarınızı gördüğünüz halde çözmek istemediğiniz için üstüne gitmişsiniz ve sorunlarınız büyümüş ve şu an içinden çıkılmaz bir durumdasınız ki bu dönülmez bir yol değildir. Siz de aynı şekilde başka bir tarafa yaslanarak ve diğer tarafa aslında tutunulacağı bir dal var, benim yok diyerek kendinizi haklı çıkarmışsınız ama yaptığınız yanlışın farkındasınız. Ben ikinize de diyorum ki umarım ikinizi de güzel bir hayat bekler. Burada yüz yüze konuştunuz. Aslında şiddetin de bir çıkar yol olmadığını fark ettiniz. Siz de öyle sevginin her şeyden üstün olduğunu söylüyorsunuz ama size de sevgi gösteren bir insanı mağdur durumda bırakmak hoş bir durum değil. Bunları bugün görmüş olduk. Umarım kalan hayatınızda da sürekli mutlu olursunuz ve sorunları görmemezlikten gelmezsiniz. Teşekkür ediyorum ikiniz de.